Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ekiple G T A beş playlist oynayacağız. Ekipte ünlü YouTuber CanKarabulut var. Onun da kanalı açıklama kısmında mevcut. Abone olabilirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Evet, o da şimdiden dolmuş. Neyse, sesimizi açalım.
Diyorduk lan Apo.
Evet, geldim arkadaşlar.
Ha.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Evet, hoş bulduk.
Evet, videoda şöyle bir sıkıntı oldu Şov abi. Bütün server'ı davet ettim.
Nasıl bir sıkıntı oldu?
elli kişi geliyor şu an.
Tamam. elli, yirmi beş ve yirmi beş oynarız artık.
Adon'la ben oldum. İnanılmaz.
Hadi bakayım.
Eugene ne diyorsun ya? Eugene hangi araba alalım ben bilmiyorum araba.
Şov abi neyse ben söylemeyeceğim, sen al.
Bunu alıyorum ben ya.
Aynen. <laughs>
Oğlum bu ne? Ben bunu almamıştım.
Beyler ben şey arabası aldım ya. Ri- Ne bu adamın adı?
Recep İvedik.
Yok.
<laughs>
Çağdaş'ın arabadan <laughs> aldım. Gitmiyor kanka bu.
Oha oğlum Ninja ne almış kanka, saçmalıyor bu.
Kanka yani
Hakan tam öküz kanka ya.
ne almış ki, anladım.
Beyler Çağdaş'ın arabadan aldım, hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Ananı satayım.
İlk video özel Şov abi. Of of of.
Evet.
Beyler yardım edin bana, gidiyorum ben.
Oğlum bunu atarız ha aşağı. Biri düştü. Gel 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 Can gel. Vur buna, vur buna. Vur buna.
Çok iyisin abi. Boyun küçük ama işlevin büyük. Harikasın.
Evet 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 evet. Evet, çok güzel. <laughs> İşlevim büyük.
Oğlum ne araba? Hurdacı arabası almışım. Bu ne ama?
<laughs> Burada arabası.
İnanılmaz ya. Benim bu arabalardan hiç şansım yok maalesef.
Oğlum yanlış doğaya denk geldiniz kardeşim.
Maalesef.
Şovcan var burada.
Katliam ikili.
Kardeşim az mı adam kovaladık ya?
Ben özür dilerim. Geldim.
<clears throat> Ne bir daha olmasın.
Hiç sıkıntı yok Hakan kardeşim. Ama aldığın araba ayıp etmişsin.
Hakan arabama arabama kaç puan veriyorsun?
Harbiden.
Düşüneyim. Sağ yan veririm.
Helal, güzel. Güzel tercih. Çıkmıyor ki oğlum, benimkisi başlangıç yerinden çıkmıyor kanka araba.
Güzel takas.
Vallahi bak.
Hadi Can.
<laughs> Dur dur gelmeyin de şunu arkadan ittireyim amına koyayım.
<laughs>
Çıkmıyor beyler, ha tamam.
Şov yine suya düşüyordu kardeşim ya.
Oğlum siz bana vuruyorsunuz.
Oğlum benim araba çok kötü lan.
Bak şov sende, can bende Apo.
Apo'ya acıdım abi.
Kanka
Şov beni atar çünkü.
Öyle mi?
ben ke.
Of of atıyor zaten. <laughs> Şov neler yapıyor oğlum bu arabayla.
Oğlum atarım lan tabii. Boyum küçük ama harbiden işte büyük.
Oğlum ben bak gaza basmıyor benim araç. Gitmiyor.
Lan git Mert.
Kanka.
Aa.
Hayır gitmiyorum.
Gir altına gir altına kardeşim. Fake yeme sakın ama.
I am coming man. I am coming.
Kanka
Çok iyi çok iyi.
Kanka ben bunu... Aha.
Düzelttim seni, düzelttim seni. Aha.
Hurdacı arabası geldi.
Yapma. Yapma.
I'm fucking dead dude.
Şşş. Apo üç
Apo yine
Kanka bunu attım ben.
beş mandal versene lan.
gitti ya.
<laughs>
Ne?
üç beş mandal versene lan. Oğlum Apo düşmedi lan.
Oğlum Apo düşmedi mi? Neyse Hakan'a atıyorum. Attım.
Hakan'a ne yapıyorsun
Düştü.
<laughs>
şov? Dur ben gideyim vurayım.
Tamam sen onu indir aşağı.
Hayır.
<laughs>
Oğlum benim bu araba seçimlerim hiç güzel olmuyor beyler ya.
Fakında yap. Sen fakında yap.
Bunu iki kere oynadık. Hakan gitti golf arabası falan seçti. Oğlum şov ne yaptın lan?
Harbi mi?
Alta giriyorsun falan filan. Hakan'a takla attırıyorsun.
Evet arkadaş bu kadar basit yani.
Alttan girmeyi seviyor ya şov. Helal olsun şov.
İlk videoya özel iki yüz like dedi şov.
Evet.
Biraz doğrulayayım kardeşim.
Bakayım takım değiştirebiliyoruz mu?
Yücüm biz ikimiz kalacağız kardeşim.
Değiştiremiyoruz. Tamam
Bet basıyorum bize.
Kendimize evet kendimize bir bin bet basalım.
yüzde yüz win. Rahatta kal.
Bin dolar kardeşim.
Armorumuzu da almışız.
bin dolar bu şartlarda iyi para arkadaşlar. üç Türkiye asgari ücreti.
O hile açıyor bir de kanka.
Değil mi değil mi?
Hile mi? Ben kaçar. Aa biz mi başlıyoruz sırana?
Bu ne lan?
Hadi Can indirelim şunları.
Ne yapıyoruz? Koşa koşa mı gideceğiz?
Evet, sniperlardan kaçıyoruz.
Direkt vurmaca mı?
Bizi vuruyor musunuz? Üstte bir şey yoksa vurmaca.
Direkt vuruyoruz herhalde. Ha bunu ilk defa oynuyoruz bu arada.
Oğlum aşağı düşeceğim lan.
De bana silah kalmadı güzel kardeşim.
Oğlum bu ne?
Hakan şimdi helikopterlere gideceğiz.
Kanka biz şimdi
Neredesiniz lan startta?
Dikkat et, parkur yapıyoruz.
karşıdalar.
Fucking dikkat.
Durma sakın Hakan. Yersin kafana mermiyi.
Ha nerede oğlum ben göremiyorum. En
Kanka bak karşıda
Görme
yukarıda mı şov?
gidiyorlar.
kanka, boş ver boş ver boş ver. Ananı sikeyim.
Oha çok çabuk gittiler.
Oğlum şey sıkmıyor ki.
Kolum yok şu an.
Ben bir tane vurdum da gör.
Apo nereye gittin kanka?
Bilmiyorum. Can aldım bir yerde.
Patlatamadık şeyi.
Oğlum siz A R mi sıkıyorsunuz, <laughs> sniper mı sıkıyorsunuz?
Sniper sıkıyoruz da kanka.
<laughs> Oğlum ben sizi görmedim ki yoksa vururdum.
Oğlum bu...
Dikkat edin arkadaşlar.
E ben geldiğim yere geri geldim oğlum. Bu, <laughs>
<laughs> Kanka Apo'yu takip et.
bu nasıl bir map oğlum?
Ha Hakan çıkamaz.
Arkadaşlar çok zor durumdayım.
Neredesin?
Siz neredesiniz asıl beyler?
Kanka maplere biraz çalışsaydık keşke.
Aa en tepeye çıkmış lan.
Öldük galiba.
Aşağı atladı oğlum.
Evet.
Aa, CanKarabulut on sekiz öldü.
<clears throat>
Oğlum ama map'i bilmiyorduk ki. Koştunuz. Apo sen üçüncü kattayken ben seni yeni bulmuştum.
Ya.
Hakan da benim kafamı şaşırttı. Aşağı iniyor kardeşim ya.
Oğlum harbiden.
Oğlum niye geri gel demiyorsun kanka bana?
Çok fazla heal ve armor var bu arada map'te.
Ben niye vuramadım? Kolsuz muyum ben kardeşim? Ben niye vuramadım?
Yok sen tek atacaktın da acıdın ilk map'ten dolayı.
Aynen aynen. Avans verelim bunlara.
İlk videodan şova kışkırtma.
Aha, evet, kışkırtma, kışkırtma tadında bir video.
Bu ne oğlum?
Oo çok güzelmiş lan dışarıdan görünüşü.
Hadi Can bitirelim şu işi.
Bunlar silah alana kadar biz gideriz.
Ya bunlar kolsuz oğlum zaten, yürü.
Neredeler Apo?
Şu sağ tarafta biri.
Lan. Hayır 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 hayır.
Oğlum patlıyor lan bir şey. Aha!
Ölme.
Ya Yüce sen de bu I Q ne arıyor kardeşim ya? Vuramazdın sen.
Uf.
Oğlum bu ne?
Oy. Hakan helal lan.
Tankeri falan patlatıyor. iki yüz I Q
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
oğlum adam.
Easy'di bu arada.
Oğlum çok basit oldu bu ya arkadaşlar.
Easy game. Easy life diyorsun yani Eugene. Çok iyi.
Şov bak şey yapma. Bütün silahları alma kardeşim.
Ne yapmayayım?
Bende silah kalmıyor, adamları izliyorum sadece.
Oğlum bir tane aldım lan.
Lan daha yeni üçünü de topladım. Bende silah yoktu, bakıyordum. Apo üçüncü kattayken sıkmaya başladım ben.
Ha, oğlum ben bir anda beşinci kata falan çıktım kanka, anlamadım ki.
<laughs>
<laughs> Hakan diyor nereye gittin abla?
Ben Apo'yu takip edeceğim kanka.
Şey yap. Dur zaten geliyor silah. Aldık aldık.
Aynen aynen aldık hadi.
Fucking dead dude.
Ha, farklı yerlere mi gidiyoruz Hakan?
Bilmiyorum Apo. I'm fucking dead dude.
I am running man. Fenasal durumlardayım şu an.
Oğlum bu patlayana kadar adam gitti ki.
İkiniz sıkmanız lazım işte aynı anda.
Sık sık sola sık lan, Apo'yu öldürmemiz lazımdı ya.
Bu ne lan, bug'a girdim.
Ah.
Aa, baga giren adamı vuramadım.
Allah'tan vuramadım.
Hakuman.
<laughs>
Lan nereye gidiyor?
Düştüm mü lan? <gasps> Eyvah.
Hayır.
Oğlum reload'a düştüm. Sıkamıyorum Apo'ya.
Kanka <laughs> kolum yok.
Beyler düştüm.
Kolumu kaybettim.
Vurma. Ah. Ah. Ah.
Lan öldü öldü Apo. Tamam Apo düştü.
Vurma lan, kafamın yanından geçti lan.
Ben düştüm beyler.
Abi vuramıyorum Can.
Oğlum tepedeki tankere niye sıkmadın Şov abi?
Can.
Moruk bu sıkarken ben vururum bunu. Apo
Selamun aleyküm Eugene.
Oğlum Apo da geçmiş.
<laughs>
Apo bende düştü düştüm dedi.
Vuruyor muyuz?
Ya.
Apo selamünaleyküm.
Vurur.
Vurabilirsin oğlum, vurabiliyorsan.
Oğlum az önce vuracaktım bu. Neyse avans doğru.
Bunlar birbirlerini patlatır.
Ne?
<laughs>
Tankla çıktı oğlum adam.
Oğlum yalancı Apo niye palavra atıyor kardeşim? Ben de düştü gözüktü. Ben de bıraktım adamı.
Apo keşke şeyle kapışsaydık ya orada.
Abi. A- adam tankla çıktı. Tankla tankla.
Tank almak olmasın, sniper olsun bari.
Tam sniper hadi.
Armut herif ya.
Oğlum bu ne farkı kaldı ki bizim oraya kadar koşmamızın ödülü ne?
<laughs> Aynen kanka, adam istediğiyle sıkabilir.
<laughs>
Son round Şov abi. Gözünü seveyim hezimete uğrama ilk videonda.
Aynen. Aynen aynen. Ee, bu roundu almamız lazım.
Ben dedim oğlum.
Smo'da, Smo'da aldık.
Canı verin yanıma diye vuramaz.
Burada da alacağız. Hadi.
Hakan sağa mı bakıyorsun sola mı?
Sağ.
Tam sol bende o zaman.
Sağa çıkmayacaklar, sola bakacağım şimdi.
iki yüz seksen I Q. Oğlum nerede lan?
Apo beni vuramaz kanka.
Nerede ki?
Evet biraz takıldık sanki. Evet çok güzel oyalıyorum.
Biri solda da göremiyorum ya.
Ya.
Yedi bir tane.
Yedi bir tane.
Oğlum, oğlum patlatma şu petrolleri.
Amına koyayım aynı yerde öldüm yine.
Öldün mü?
Oğlum aynı yerde
Vurdum bir tane.
Öldüm.
öldürdü yine ya.
Öldüm öldüm öldüm.
Vurdum bir tane cana.
Ölme Can.
Oğlum Hakan kafama vuracak şimdi.
Can hayır, ölmeyeceksin.
Ah.
Hayır hayır hayır. Helal. Helal aslanım ha.
Hakan kaybettik herhalde kanka.
Hadi Can al, el, al eli.
Yok yok. Can oraya geçemeyecek kanka.
Oğlum düş. Ah.
<laughs> Kanka sakin.
Boşluk var, boşluk var. Ah.
Çok iyisin çok.
Vurdum.
Helal.
Ya şaka mısın kardeşim? Böbreğime geldi ya.
Gözünün önünde şey patladı altına sıçtı.
Oğlum sen onu patlattın lan benim eğim bir kayıyor.
Evet.
O V yani. Hiç
Evet
Haydi işim
patlatmıyorum da.
kaybettik.
vurabildin ha.
Oo, tavuksunuz diyor Hakan. Twerk yapıyor bir de.
Bir de twerk yapıyor evet bize.
Tavuk Hakan ya.
Severiz twerk'i.
Arkadaşlar bugünkü videomuz e, buraya kadardı. Diğer serilerde görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir.